Evet sevgili akrepler. Gerçi benim bugün akreplere hiç bakasım yok. Hatta önümüzdeki birkaç boyunca akreplere bakasım da olmayacak sanırım. Kişisel <laughs> nedenlerden dolayı. Evet, şimdi akrepler bir şey başlatma enerjisindeler. Böyle yeni birliktelik, yeni bir iş, yeni bir ev. Ondan sonra işte beraberlik olabilir. Ve kendilerince doğru yaptıklarını zannediyorlar. Mesela yeni ilişki, yeni eş edinme. Şu an için sonuç güzel ama biraz böyle kenara çekilmeleri gerekiyor. Biraz böyle karşına izlemeleri gerekiyor. Aynı zamanda işlerinde parasal durumlarla alakalı aksamalar, işte yetişmeyen ücret ya da yetmeyen maaş durumları olabilir. Bunlara dikkat edecekler. Daha sonra sağlıkları biraz sıkıntılı gibi. Bu sıralar duydukları haberler, ondan sonra gördükleri rüyalar, çevrelerinden böyle hani yapılan dedikodular onları rahatsız edebilir. Üzerlerine durmaları gereken bir konuymuş çünkü geriden durup seyredecekler. Öyle hemen müdahale etmesinler. Hemen dolduruşa da gelmesinler. Zaten çok böyle kendilerine yorum yapılsınlar da sevmiyorlar. Biraz bu dönemin sonunda, yani bu işte bu sevinçli başlatma enerjinin sonunda biraz böyle bir şeyler umdukları gibi gitmeyebilir. Böyle biraz gelgitler olabilir. Bir şeylerin böyle iç yüzünü daha iyi anlayabilirler. Burada biraz kırılacaklar. Ama sert olmayacaklar bu kişilere karşı. Ama iş arkadaşlarıdır, ama evdeki insanlardır, ama özel arkadaşlarıdır. Sert olmayacaklar. Yargılamalarını lütfen ölçülü olsunlar. Her şeyin bir karması var. Yani siz çok dikkatli insanlarsınız ama ne yaşıyorsanız kendiniz yaşıyorsunuz. Arkadaşlıklarınıza bu dönem dikkat edeceksiniz. Bakalım başka akrepler ne yapabilir? Evet akrepler, bu dönemin sonunda gerçeklerle karşılaşacaksınız. Şu an her şey güzel, su üstündesiniz. Zaten bu yıl çok üzüldünüz. Ama biraz daha böyle işte yüzleşmeniz var. Biraz daha gerçekleri görmeniz var. O zaman şimdi sevinin. Sonra zaten her şey önünüze tek tek düşecek.